Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, bugün bu hafta daha doğrusu A yüz birlere kaktüsler geldi. E, yeni olarak e, ve üçlü şekilde satılmakta kaktüs seti. E, fiyatı yirmi dört doksan beş. Birçok A yüz birde de görmek mümkün. Burada e, kılıç çiçeği var, önceden kalmış. E, Diğer eski görüntülediğim çiçekler biraz formları solmuş. A yüz birlere bu hafta kaktüs geldi. Genelde yılbaşına özel gelmiş sanıyorum. Kokina da olması gerekiyordu ama ya önceden tükendi ya da ben kaçırdım ya da gelmedi, bilemiyorum. Evet, bu şekilde üçlü setler yirmi dört doksan beş. Evet, burada e, satışta, geçtiğimiz hafta satışta olan e, bitkilerden de mevcut. Bazı A yüz birlerde e, kalanlar tekrar satışta. Kalonşolar, e, diğer kaktüsler. Onların tanesi dokuz doksandı. Evet, e, birçok kaktüs e, türü hepsi birbirine benziyor. Yani içindekilerin türleri hemen hemen aynı. Ve baykuş e, saksılarda, baykuş desenli saksılarda hepsi seramik. Oldukça şık. İsteyenler, meraklı olanlar kaktüse bu hafta A yüz birlerde. Ve yılbaşı çiçekleri de var mevcut olan. Bambular var. Anatoryumlar ve kılıç çiçeği. Evet, bu hafta satışta kaktüsler var. Bunlar yeni gelmiş. Diğerleri geçtiğimiz hafta gelmişti. Fiyatı da yirmi dört doksan beş. Evet, bu hafta A yüz birlerde kaktüsler ile sizlere görüntüler sundum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.